Mutlu olmaktan korkuyorum.
Sevgiyle korumayı karıştırıyorsun.
Ben bunu niye yapıyorum ha?
Usulca illere sığınmak düşer aklıma kara kışlarda. Ateşim dumansız arayışlarda,
Severken dokunmak zor geliyor sana. Nefrette dokunurken zorlanmıyorsun. Bak bir çırpıda yapıverdin oldu.
hastayım, yorgunum, seni bekliyorum.
Dünyanın bütün sebepleri bir araya gelse yine de biz bunu hak etmedik.
Zaman akışta
Sana böyle bakan birinden ne bulaşabilir ki sana sevgiden başka? Eğer birini seviyorsan, hasta da olsa, kirli de olsa ona sarılman gerekir. Sarılamıyorsan elini tutman gerekir. Onu da yapamıyorsan ne olursa olsun ben buradayım demen gerekir.
ve zaman akışta.
Masumlar Apartmanı Salı günü TRT 1'de.